Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir video ile karşınızdayım. Bugün Roblox'ta Race Clicker oynayacağız arkadaşlar. İkinci kez bu oyunu oynuyorum. Oyunda birkaç tane açıklık ve bazı taktikler buldum. Bununla beraber gerçekten çok hızlı bir şekilde yükseldim arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. Hepsini göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Bu arada G U I'leri bir açalım. Hiçbir şey yok oyunda. Herkes çok sade gözüktü gözüme. Şimdi görmüş olduğunuz gibi otuz yedi milyon win'e ulaştım. dokuz tane rebirth attım. Hatta onuncusunu da beraber atacağız zaten, sizin için atmadım arkadaşlar, beraber atarız diye. Bu oyunu sadece ilk çıktığı zamanlarda bir kez oynamıştım. Şu an ikinci kez oynuyorum ve ikinci kez oynayışımda otuz yedi milyona ulaşmak, dokuz tane rebirth atmak, çok güçlü petlere ulaşmak gerçekten bence bayağı iyi. Şimdi oyunun hemen e, açığından bahsedeyim arkadaşlar ve taktiklerden bahsedeyim. Şimdi oyuna Halloween eventi geldi. Bir, burada gerçekten çok güzel kasılıyor. Oyuna yeni başladıysanız mutlaka kaçırmamanız gereken bir event. Ben genelde oy-, böyle zor olan oyunlarda eventleri kaçırmıyorum. Girip bir bakıyorum ne gelmiş ne gelmemiş diye. İyi ki girmişim arkadaşlar, çünkü bayağı güçlendim oyunda. İkinci olarak oyun açığından bahsedeyim hemen oyunun başında arkadaşlar. Sonra da biraz oynayacağız tabii ki oyunu. Şimdi böyle bir sezon var ve sezon bir zaten arkadaşlar. Ve sezon bir olduğu için galiba bir hata yapmışlar e, bu sezonda. Ben de bunu biraz geç fark ettim ama olsun, sonuçta fark ettik arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geldiğinizde questler var, görevler var. Görevleri yapıyorsunuz, bakın on veriyor, on veriyor, yirmi beş veriyor. İşte topluyorsunuz bunları, kırk beş falan ancak veriyor. Yani bir günde yüz elli kırk beş ancak kazanabiliyorsunuz. Bu günlük questler normal. Haftalık questlere geldiğimizde arkadaşlar işte ne bileyim iki yüz, yüz yetmiş beş, yüz elli gördüğünüz gibi bayağı O P, yüksek derecede puanlar veriyor. Oha diyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz seksen beş puanım var lan. Nasıl oldu bu? Yani haftalıkları toplasam bile bu kadar yapmıyor. E ben bu kadar puanı nasıl topladım? Bir gün bile olmadan. İşte oyunun açığı burada başlıyor arkadaşlar. Buraya adamlar haftalık questler deseler bile bunlar günlük yenileniyor. Yani bununla bunu karıştırmışlar <laughs> anladığım kadarıyla. Bunu fark etmeden hemen oyuna girin ve oynayın arkadaşlar. Sürekli sıfırlanıyor bu. Sürekli sıfırlanıyor. Gelelim reward'lere, yani buradan alacağımız ödüller arkadaşlar. Ödüller inanılmaz O P. Şu boostların hepsini kullanarak zaten ben bu seviyeye ulaşabildim. iki üç kupa daha aldığımda arkadaşlar kırk K'lık pet'e ulaşacağım. Sonra zaten çok az kaldı. En sonunda yetmiş bir K'lık pet var. Oyuna yeni başlayanlar için bence inanılmaz güzel bir özellik. Yani güzel bir hata olmuş bence. Mars'ta bir gün kaç saat sürüyor <laughs> bilmiyorum ama dünyada yirmi dört saat sürdüğü için bu görev imkansız. Yani bu görevi yapamıyorsunuz. Hiçbir zaman yapamayacaksınız. Ama diğer görevler çok kolay. üç yüz tane yumurta aç diyor arkadaşlar. Gelin buradan. En düşük yumurta beş bin zaten. Bakın beş bin yumurta var zaten. Ben buradan yani sabaha kadar açsam da bu winlerimi bitirmem imkansız. Buradan hemen üç yüz yapıyorsunuz. yüz elli, yüz elli, yüz elli, yüz elli zaten çok kolay bir şekilde şu görevden alıyorsunuz arkadaşlar. Bazen bunu da tamamlayabiliyorum. Umarım bu hatayı değiştirmeden arkadaşlar siz de oynarsınız bu oyunu.
Şimdi Halloween eventine gideceğim. Halloween eventinde de birkaç tane taktik var. Onlardan bahsedeceğim. Halloween eventine geldim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ve yüz seksen k şeker kastık. Nasıl kastım? Yine o bug sayesinde güçlü petler elde ettim arkadaşlar. Şöyle petlerimi de göstereyim hatta. Şimdi oyunda benden çok daha güçlü adamlar vardır. Ben buna bir şey diyemem arkadaşlar. Ben bu oyunu ikinci kez oynuyorum. Yani adam aylardır bu oyunu oynuyorsa ben zaten iki günde onu geçersem yuh derim yani. O yüzden aylardır bu oyunu oynayan adamları geçemeyebiliriz. Bu bir normal zaten. Ama ben şu an ikinci kez oynayışımda altmış beş K, altmış üç K, altmış K gibi petlere ulaşmam inanılmaz derecede iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü oyunda küçük bir açık bulduk. Bir de Halloween eventimiz var. Bu sayede çok hızlı bir şekilde güçlü adamları geçemesem bile yakalamış oldum arkadaşlar. Bu kadar puan kastıktan sonra Halloween eventine geliyorsunuz. Bakın burada hemen size göstereceğim ki bu puanları kasmak gerçekten çok kolay. Şurada otuz beş K'ya satılan bir pet var arkadaşlar. Pumpkinator demişler. altmış K gücü var. Bunu aldım zaten. Hemen göstereyim sizlere. Bakın burada on bir K exist var. Zaten herkes almış hemen hemen. Equipleyelim petimizi. Pet burada arkadaşlar altmış K gücü var. İnanılmaz size hız veriyor. Yani gerçekten çok güzel winler kazanabileceksiniz bu petle. Ondan öncesinde tabii ki ben yirmi K'ya yine açacağız bu videoda da arkadaşlar. yirmi K Candy'ye buradaki şekerlerden açıyorum. Sebebi ise bu petin mesela görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şeker çarpanı yok. O yüzden bunu çıkartıyorum. Güçsüz de olsalar şeker çarpanı olan petleri takıyorum. Çünkü amacım şeker kasmak arkadaşlar. Normal e, win kasmak değil. Bakın bunun bir nokta üç yüz yetmiş beş çarpanı var. Çünkü craftladığım için böyle. Bundan takıyorum bir tane. Şunu çıkartabildim arkadaşlar. Rare'miş bu. bir nokta yedi çarpanı var. Bunu takıyorum. Gücü de çok iyi. altmış üç K. Benim için O P arkadaşlar bu petler. İki tane de şundan var. Bunları takıyorum. bir nokta beş çarpanları var arkadaşlar. Fena değil ama en azından dört tane pet takabiliyorum. dördü de en azından bana şeker çarpanı veriyor. Bu sayede bir günde, yani bir gece A F K kalarak yüz seksen K'ya ulaştım. Bence gerçekten on numara bir şey. Şimdi al, oha abi çok hızlısın ya. Biraz yavaş, biraz yavaş git. Şimdi açalım bakalım, inşallah içinden güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Hadi bakalım açıyoruz. Aa, otomatik açtırsaydık keşke. Neyse, ilkini böyle açtık. Uncommon geldi. Olmadı bu. <laughs> Kötü oldu. Gene common geldi abi. Bu ne ya? Triple luck'ımız var. O kadar luck kullandık. Boşa gitti. Şu an anladım arkadaşlar boşa gittiğini. Bir tane rare gelsin mi? Başka bir şey istemiyorum. Bari bir tane rare verin ya. Ha, vallahi hiçbir şey vermediler ya. Vallahi çok ayıp ettiniz şu an. Videoya ayıp ettiniz yani. Bir tane daha açabilirim ama biraz kasmamız gerekiyor. Önce şu petlere bir bakalım arkadaşlar. Ne gelmiş ne gelmemiş. Şimdi bir nokta beş olanı craftlayabiliyormuşuz. Hemen şunu bir craftlayalım. Gücü de yükselmiştir onun. Nereye gitti lan o? Ha, burada kırk üçe yükselmiş.
bir nokta altı çarpan olmuş. Güzel güzel, fena değil. Şimdi bu petlerle koşacağız arkadaşlar. Bakalım bir koşuda ne kadar şeker elde edeceğim. Şu an on sekiz nokta yetmiş dört K şekerimiz var. Normal yavaş kliklediğimiz için auto clicker her zaman daha iyi arkadaşlar. Yani sizden daha çok klik yapacaktır. O yüzden auto clicker mutlaka kullanın derim. Yarış başlıyor. Bu arada yukarıda A F K denen bir sistem gelmiş oyuna. A F K'ya bastığınızda arkadaşlar kendiliğinden koşuyor ve bilgisayar başında olsanız da olmasanız da, auto clicker ayarlasanız da ayarlamasanız da hiç fark etmiyor. Hiçbir şekilde oyundan atmıyor ve sürekli sizin yerinize kasıyor. Yani bu bayağı iyi olmuş ya. Ben bu olayı gerçekten çok beğendim. Keşke diğer oyunlarda da böyle şeyler olsa. Tabi böyle olunca yani çok bir anlamı kalıyor mu oyunun diyeceksiniz. E, çok bir anlamı kalmıyor olabilir. Orası doğru yani. Hiç her şeyi bilgisayar kendi hallediyor. Siz bilgisayar başında olmasanız bile e, oyunda kasılıyorsunuz tabii ki. Ama önemli olan pet açmak. Petleri açmak çünkü bu oyunda bayağı bir zor. Bayağı pahalı petler var arkadaşlar. Şimdi normal dünyaya tekrar geri döndüm arkadaşlar. Burada portallar gelmiş. Ben, ben oyunu ilk çıktığımda sadece oynadığım için oyunda sadece bir mekan vardı. Şimdi portallar falan gelmiş. Mesela portallara bakıyorum. Portallara geçebilmeniz için de tabii ki arkadaşlar Rebirth atmanız gerekiyormuş. Rebirth zorunluluğu gelmiş mesela. Bir dünyaya geldim, yani Space'e geldim. Space'teki petlere bakıyorum. bir milyon, iki buçuk milyon. En pahalısı iki buçuk milyonmuş arkadaşlar. Şimdi Ocean'a geçiyoruz. Ocean için kaç tane istiyor bilmiyorum. Ben buralara otomatik geçmiş oldum tabii dokuz tane Rebirth atınca. Burada mesela çarpı beş diyor. Bu çarpı beş dediği click mi, win mi, ne olduğunu bilmiyorum ama böyle şeyler varsa dünyalarda buralarda kasmak daha mantıklı olacak. Candy var. Candy'ye geçiyorum. dokuz tane Rebirth'le Candy'ye kadar geldi. Candy'den sonra başka yok. Oha, oyunu bitirmişim ben. <laughs> Bir günde oyunu bitirmişim, gerçekten çok iyi. Buradaki petler yedi buçuk milyon. Oo, ben buradan iki tane falan açabilir miyim bilmiyorum. iki tane açmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir tane de Rebirth atmak istiyorum açıkçası ama atsak mı atmasak mı bilemedim. İnşallah petler güzeldir ya. Neyse, kaç tane açabileceğiz bilmiyorum ama şöyle hazır boostlarımız da varken, şanslarımız da varken yedi buçuk milyondan açmaya başlayalım. Evet, gene Common geldi her zamanki gibi. Abi Common gelme lütfen ama ya. Bir tane rare falan gel. Epic gelmese de olur. Bak rare gelsin bana yine yeter. Aha, para da bitti. Uncommon geldi abi. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Bayağı güzel ya. Vallahi bayağı iyi. Bunlar beni hiç sevmiyor. Ben onu anladım şimdi. yetmiş üç K mı? yetmiş bir K mı? En iyi petleri taklediğim zaman şu an en kötü petim yetmiş bir K oldu. Bence oyunda şu anda gerçekten iyi yerlere <laughs> geldik gibi geliyor bana. Sonuncu yere geldik arkadaşlar. Bakacağım ne kadar win verecek.
Ee, on dört buçuk K verdi. Bence az arkadaşlar on dört buçuk K ya. Halloween eventinde daha çok kazanıyorduk diye biliyorum. Bir de Halloween eventinde tekrar bitireceğim en iyi petlerle. Bakalım orada kaç win verecek. Gerçekten orada daha çok win veriyor diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. İkinci kez bitiriyoruz. Bakalım aynısını mı veriyor? Evet, aynısını veriyor arkadaşlar. yüz K'lık bölümü bitirdiğinizde on dört nokta elli iki K veriyor bu petlerle. Bir tık bana düşük geldi açıkçası. Evet arkadaşlar, Race Clicker şu anda böyle devam ediyor. Eğer oyuna başlamadıysanız, yeni başlayacaksanız bile gerçekten çok kısa sürede benim gibi olabileceksiniz. Çünkü ben ilk videoda sadece yüz yüz elli K win kasmıştım. Şu an görmüş olduğunuz gibi dokuz tane Rebirth üstüne otuz beş milyon wins de beraber harcadık zaten. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.